Herkese merhabalar. Big Audi Master kanalından sizlerle Doblo restorasyon sürecimizde birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar sizlere bu gerçekten bugüne kadar çok yorulmuş, çok da işe yaramış, bence başarılarla dolu hayatı olan bir araç dünyaya kazandırıyoruz tekrardan, yeniliyoruz. Neler kullanıyorum, neler yapıldı bir kısa video olsun, böyle bir bahsedeyim istedim. Şu anda gelen müziği duyuyorsunuz. Tabii ki hoparlörleri değiştirdik. Artık aracın müzik sistemi gerçekten güzel ses veriyor. Ben de arka fon müziğiyle uğraşmak yerine bu şekilde doğal arkadan gelen bir müzikle bu videoyu çekeyim dedim. Şu an gördüğünüz burada pasta cila ve şeyleri görüyorsunuz. Bakın. Bu da aracı temizlerken çok işe yarıyor. Basınç şuradaki şeyle içeriye hava dolduruyorsunuz ve böylece bu kolay temizleme sağlıyor. Basınçlı bir şekilde su atıyorsunuz. Burada bakın görüyorsunuz. İşte trim malzemelerini parlatmak için, sonra far parlatmak için olan bir malzememiz var görüyorsunuz. Far parlatma için olan kimyasal malzememiz. Şurada bilgisayarımız. Eğer öğrenmek istediğim bir şey varsa buradan bilgisayardan bakıyorum. Şurada araç için aldığımız 4 çelik jant ve lastik takımını görüyorsunuz. Şu an burada gördüğünüz gibi aracın tamponları plastik macunla kaplandı. Yani vurup ezik olan yerleri kaplandı. Şu an gördüğünüz gibi bu şekilde. Daha sonra gereksiz bir detay olabilir ama bence önemli. Şu kapak eksikti arkadaşlar. Pardon, şu kapak eksikti. Bu kapağı tamamladık. Gördüğünüz gibi. Flash'ı açtım. Şu mavi kapak eksikti arkadaşlar. Ve beni çok rahatsız ediyordu oradan orayı görmek. Neler var şu an yapacağımız? Şurada bir vida eksik arkadaşlar. Ve bu inanılmaz bir ses yapıyor. Bunu yalıtım malzemesiyle kaplayıp kenarlarını çok sessiz bir hale getireceğiz. Şu parça da aslında yerinde sessiz güzel duruyor ama biraz sabitleyip sıkıştırmak gerekiyor. Ardından şuraları yağlayacağız. Şu şeyler yağlanacak. Motoru temizledik, yıkadık. Şurada gördüğünüz parlak yerler mesela tamamen siyahtı, yani yağ kaplı gibiydi. Aslında ben motordan yağ kaçağı olacağını düşünmüştüm ama herhangi bir yağ kaçağı yok. Onlar demek ki son önceden kalmış veya temizlenmediği için birikmiş kirlerdi. Bakın mesela şu falan çok temiz ve hiç kirlenmedi şu ana kadar, bayağı kullanıyorum aracı. Bu yönden şanslıyım. Aracın bu yönden, motor yönünde çok sağlıklı olduğunu düşünüyorum.
Şurayı görüyorsunuz. Yalıtım A4'te yalıtım için çok fazla emek harcamış ama bunda gerek yok. Gayet sağlam. O nedenle sadece yıkadık, temizledik. Ama yine de aracı bittikten sonra tamamen test edeceğim. Eğer sessizliği yeterli bulmazsam muhtemelen burada da bir şeyler yapacağız yine. Tabii şeyi de söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi burada bu yani iki farı sırayla yapacağım. Bu zımparası yapıldı. Zaten bakın birazcık soluk gözüküyor. Çünkü şu an zımparadan sonra buna malzeme ile parlatma cilası uygulanmadı. Aslında şöyle, bu arabanın farları zaten çok kötü değildi. Ama yine de bir sarımtırak bir toz var üzerinde. Onu gitmiyor. Bu nedenle yapmaya karar verdim. Devam edelim. Şu an direksiyonla ilgili çalışma devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi direksiyon soyduk. Bakın eski çıkan da şurada arkadaşlar. Bakın şurada boyalar var. Şu gördüğünüz boyalarla bunu aslında ben boyamaya çalışıyorum. Hatta küçük bir alan denemeye başladım şurada, küçük bir alan. Elime bulaşacak mı ne olacak diye deniyorum. Zımpara yapacağım, güzel bir şekilde boyayacağım. Ardından da tabii ki buna özgü yani şuraları falan kapatan buna özgü bir deri kılıf var. Onu kaplayacağız. Şurada gördüğünüz kaput açma plastiğimiz kırıktı. O yapılacak. Bu arada arabanın tabanını görüyorsunuz. Tertemiz oldu. Artık arabanın herhangi bir yerine çok rahat bakabiliyorsunuz. Bu arada müzik sisteminin ses kalitesini görüyorsunuz. Çok çok güzel. Burada kullandığım hoparlör ise şu arkadaşlar. Bunu da hemen göstereyim. Şöyle göstereyim. Aracın arkasına doğru gidersek. Başka neler yaptım? Şuraya bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde burası zift ve şeydi, sarımtırak hale gelmişti. Şu an çok çok iyi halde ama hala var tabii ki. Hala %100 temizlenmedi. Bunu da temizlemeye çalışıyorum. Ha, şunu söylemeyi unuttum. Burada bir göçük vardı. Eski videolara bakarsanız bu göçükten bahsediyorum zaten. Bu şu an düzeldi arkadaşlar ve gayet iyi düzeldi. Sadece şurada bir çukurumuz var. Bu da zaten macundan dolayı olduğu için orayı dolgu yapıp boya atacağız, boyayacağız. Şurada bir çiziğimiz var. İşte bunlar zaten pastacılığa sonra muhtemelen büyük çoğunluğu gidecektir ama kalanlar olsa da lokal olarak onlara rutuş yapacağız. Burada gördüğünüz gibi yine asfalt izleri var. Bunlar da pastacılığa yapılacak.
Sonra aracın arka bölümü tamponları söktük. Tamponlar da çünkü çok fazla çizik ve şey vardı. Artık bir kanal oluşturmuş. Şuradan da göstereyim. Bakın burada arkadaşlar. Bakın şurada. Bakın şurada bunlar dolgu yapıldı. Plastik macun. Bakın şöyle göstereyim. Evet, bakın plastik macun. Şimdi bunlar macunları kuruduktan sonra çok güzel bir zımpara görecek. Çok güzel bir zımparadan sonra astarlanacak. Ve buna özel astar aldım. Plastik astar ve plastik boya aldım. Neden öyle? Çünkü normal boya atarsanız veya astar atarsanız bu atma yapıyor. Ve kabarcık kabarcık dayanıksız oluyor yani. O nedenle plastiğe özel olması gerekiyor. Devamında şunu göstereyim. Şurada biliyorsunuz bir kırmızı lamba var. Bu yandığında araba işte arkada fren lambası için aslında. Bunu da şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar tamir için bir yol var. Bunu tamir ederek çözmeye çalışıyorum. Bu arada şöyle bir şey de bahsetmek istiyorum. Tamir için uğraşıyorum ama yani tamir derken nasıl tamir? Buraya şurada bakın bir kırık var. Şu görülüyor mu bilmiyorum şu an. Sanırım şuradaydı kırık. Ha, bakın. Kırık şurada arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın kırık şurada. Bakın şurada bir kırık var arkadaşlar, görüyor musunuz? İşte o kırığı altına şöyle bir plastik pet şişeden kesiyorsunuz. Ardından buna kırmızı şu folyoyu kaplıyorsunuz. 350 TL sadece. Çok ucuz bir parça ama buna rağmen dediğim gibi ben bunu öğrenmek istiyorum ve aslında bu kırmızı şeyden sonra bu daha güzel görünüyor. Biraz onun etkisi var. Şu lamba yanmıyordu. Bu da tamir oldu. Şu an tabii takılı değil. Tamamladıktan sonra şeyi takacağız. Arabanın arka tabanındaki her şey yıkandı, temizlendi ve bazı parçalar yeniden elyaf diyorum, halı flexle kaplanacak. Ayrı bir halı flexi var zaten. O kesildi şekline göre. Tamamlandıktan sonra koyulabilecek şekilde hazır bekliyor. Arabanın koltukları yıkandı, temizlendi. Kılıfları takılmak üzere şu anda diğer depoda. Bu üzerindeki de tamir oldu. Tamiri de gösterdim az önce bilmiyorum ama bir daha bahsedeyim. Şöyle arkadaşlar.
Bakın burada çok iyi bir tamir var. Buradaki tamir neden iyi? Çünkü bakın şu alt kısmı, yani şu koltuğun dokusu nasıl geliyorsa öyle geliyor. Bunu sağlayan şey şu. Oraya kabaca bir sünger koymakla çözmedik. Mesela aracı açtığımızda orada bir tane yastık vardı. Aracın omuz boyun kısmına koyulan yastık vardı. İğrenç duruyordu ve zaten rahat değildi. O düzeltildi. Tabanında da çöküntüler vardı. O çöküntüler de sağlamlaştırıldı. Şu an hiçbir şekilde çökmüyor. Zaten bakın koltuk dümdüz diri duruyor yani. Zaten oturduğunuz zaman şu anda koltuk eskisine göre çok güzel sarıyor. Bence en güzel şey şu direksiyon vites oldu. Vitesin o şey tamamen değişti. Çok güzel. Hani çok ucuza mal oldu. Hem de çok da güzel bir parça çıktı. O yönden şanslıydık. Ortaya kolçak aldım ama kolçak şu anda buna uymuyor. Yani alçak kalıyor. Onu da bir çözüm bulmak üzere çalışıyoruz. Başka neler var? Pasta cila yapıyoruz aslında. Biraz ondan bahsedeyim. Bakın burası pasta cila olduğu için hani diğer yerlere nazaran çok daha böyle pırıl pırıl duruyor. Veya beyaz tonunu, rengini çok daha iyi hissediyorsunuz. O yönden çok güzel. Ama tabii daha çok işimiz var. Neler yapılacak? İşte lastikler değişecek, şuralar macun olacak, boyalanacak. Şuraya aldığımız metalik parçalar takılacak. Koltuk kılıfları takılacak. Tabanlar kaplanacak. Tabanlar yalıtım yapılacak. Ve tabii ki yalıtım malzemeleri de çok özel. Bunu ayrı video yapacağım muhtemelen. Çünkü yalıtım apayrı özel bir konu. Bu arabayla ilgili şöyle videolar gelecek arkadaşlar. Bir koltuğun sünger tamiri nasıl yapılırla alakalı ayrıntılı bir video aslında oluşturacağız. Ardından bir ses sistemi nasıl optimize edersinizle ilgili bir ayrı video oluşturacağım. Ardından şu bakın arabanın iç döşemelerindeki kısımları görüyorsunuz. Bunları kaplamayı düşünüyorum. Bununla ilgili video yapacağım. Sonra şu plastik aksamların plastik macun yapılarak nasıl boyandığını dair video yapacağım. Ardından bir de trimleri parlatan bir solüsyon aldım. Onun da deneme ve sonuçlarını paylaşacağım sizlerle. Başka ne olabilir? Tabii bir de motor yıkama arkadaşlar. Motor yıkama ile alakalı birçok şey var. Hani hurafe diyeyim ben onlara. Kimisi motor yıkanmaz şudur budur diyor. Hayır arkadaşlar, ben bunu böyle düşünmüyorum. Yani motor temiz olmalı. Neden temiz olmalı? Çünkü siz yarın bir gün burada bir kaçak olduğu zaman, yani birbirine girmiş her yeri yağ olan bir motorda nasıl anlayacaksınız nereden ne kaçıyor? Anlayamazsınız. O sebeple bunun mümkün mertebe temiz olmalı. Tabii ülkemizdeki arabaların çoğunda şu alt bölüm yoktur arkadaşlar. Bakın bunda da yok.
Yani neden bilmiyorum. Adet mi yani bu bilmiyorum. Arabaların motorundan aşağıyı görebiliyorsunuz. Sonra genelde de motorun şu kapakları hep kaybolur. Olmaz. Bunu anlamıyorum ve bence bunlar önemli parçalar. Çünkü onu koyduğunuz zaman aslında birazcık motor sesinin akustiğini değiştirmiş oluyorsunuz. Böyle direkt yankılanıyor. Sonra altta onun olması yine aynı şekilde motorun dışarıdan alan rüzgarını değiştiriyor. Ayrıca aerodinamik için çok önemli. Motorun altındaki o parça olduğu zaman aerodinamik olarak sizin aracınızın çok daha az direnç sayesinde daha az güçle gitmesi, daha az yakıtla gitmesi sağlanabiliyor. Tabii ne kadar etki eder bilmiyorum. O kadar büyük bir etki olacağını, olup olmayacağını bilmiyorum. Test etmek lazım. Ama bunlar önemli şeyler. Ne yazık ki önemsenmiyor arkadaşlar. Şurada var bir şeyler. Bakın şuralarda var. Bunlar da düzeltilecek. Sonra buralar sağlam, bir sorun yok. Sadece şurada küçük bir şey var. Kötü bir rutuş yapılmış. O rutuş güzel hale getirilecek. Tüm araba komple pastacılığa çekilecek. Ve mükemmel kılıfları takılacak koltuklara. Tabanı yalıtım yapılacak, kenarları yalıtım yapılacak, içi kaplanacak ve direksiyon da takıldığında mükemmel bir araba olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani gerçekten görüyorsunuz, bilmiyorum. Hoparlöre ne kadar yansır bilmiyorum. Yani daha doğrusu hoparlörü diyorum. Kameraya ne kadar yansır? Size mikrofondan bu ses kalitesi nasıl yansır bilmiyorum ama bir ticari araca göre gerçekten güzel bir hale geldi. Sadece basları biraz daha iyi olması sağlanırsa kusursuz olur ama bence yeterli. İş görür. Çok çok yani iş görür, hatta biraz şey oluyor. Düşürmek oluyor sahip olduğu kaliteyi. En iyinin bir altı diyeyim ben size yani. Öyle söyleyeyim. Gerçekten ticari bir araç için çok iyi. Başka bu kadar arkadaşlar. Videolar gelecek ama yavaş yavaş sindire sindire ve kaliteli bir iş çıksın diye özene özene yapıyoruz. Bu sebeple paldır küldür yapılan sıradan arabalar gibi hemen bitiremiyoruz. Dolayısıyla bakın mesela yani şu plakanın çerçevesi beyaz. Mesela şöyle bir kafamda şey var. Yakışacağını düşünüyorum. Aracın kamera düşürüyordum. Şu bölümlerine bakın. Şuraları, şu çizgiyi görüyorsunuz, arkaya doğru gidiyor. Şu çizginin alt kısmını, şu bölümü tamamen beyaz boyayacağım. Kalanı siyah boyayacağım. Sonra şu atkıyı görüyorsunuz buradan. Buradan böyle beyaz boyamayı düşünüyorum.
Ondan sonra şimdi düşünün. Altta beyaz, sağda beyaz, ortada bir beyaz çizgi. Plakalıkta arkadaşlar beyaz. Bakın. Bence mükemmel duracak. Hiçbir Doblo'da bu görüntü olmayacak bence. Hani farklı olacak yani bence. Yani bu şekilde özenerek yapıyoruz. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Böyle doğaçlama videolar çekiyorum. Daha kaliteli videolar gelecek. Bu nedenle takip ederseniz, beğenirseniz sevinirim. En azından biz de motive oluyoruz bu şekilde. Videoyu burada sonlandırayım. Şöyle müzikle size veda edelim. Herkese sağlıklı günler dilerim.